Ne çizeceğini bilmiyorsan böcek çiz. Evet, korkmadan böcek çiz. Çünkü böcekler birer tasarım harikasıdır. Her biri farklı form, oran ve detaylarla dolu. Ve olay sadece ilginç görünmeleri değil. Bir konsept artist olarak yaratık tasarlamak mı istiyorsun? Uçan bir robot ya da organik bir zırh mı? İlhamının %90'ı zaten doğada var. Şu anda da gösterdiğim gibi referanslara bak, doğrudan çalış, stilize et ya da yeniden yorumla. Her çizdiğin bacak, kabuk, anten, form algını ve detay gözünü keskinleştirir. Fotoğraftan da bakabilirsin ama mümkünse gerçek bir böceğe odaklan. Üç boyutlu görmek seni bambaşka bir seviyeye taşır. Ve eğer bu içerik de hoşuna gittiysen videoyu beğen ve bir arkadaşına gönder. Belki onun yaşadığı tıkanıklığı da kırmış oluruz bu şekilde. Unutma, oyun, animasyon, çizgi roman. Hepsi için önce gözünü eğitmen lazım. Ve böcekler de bu işler için birebir aslında. Buna devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.